%0,29 oranında artışla kapatmayı başarıyor. Rakamlar böyleydi. Şimdi detayları konuşacağız. XTB Menkul Değerler Strateji Araştırma Birim Müdürü Halil Reçber telefon attığımızda. Sayın Reçber merhaba, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar, iyi yayınlar Gülşen Hanım.
Teşekkür ediyoruz. Şimdi Kasım ayını yavaş yavaş sonlandırıyoruz. Sizinle Aralık ayı stratejilerini konuşalım istiyorum. Dilerseniz hisse senedi piyasasıyla başlayalım. Nereye gidecek? Geçen hafta oldukça güçlüydü. Bu hafta borsa cephesinde ne göreceğiz ve Aralık ayına dair strateji ne olmalı?
Aslında tabii ki son dönem hareketlere baktığımızda özellikle Borsa İstanbul'un 72 bindeki o 72.500-73 binden itibaren başlayan yaklaşık 2 aylık bir yükselen hareketi var. %15'i bulduğunu söyleyebiliriz. Zaten yıllık bazda da baktığımızda Borsa İstanbul'un getirisi %20. Ve gelinen seviyeler itibariyle baktığımızda açıkçası 2013 Mayıs ayındaki o zirve 93 binden sonra başlayan düşüş trendinin halihazırda etkilerini devam ettiği bir bölgedeyiz. Yani 80-84 bin bölgesi bu anlamda baktığımızda önemli bir direnç aralığı. 1,5 yıldır bu seviyenin üzerine çıkılmakta oldukça güçlü bir direnç olduğunu söyleyebiliriz. En azından Aralık ayına yönelik baktığımız stratejiler geçmiş dönem Aralık ayları aslında bize istatistiksel olarak yıl sonu yükselişlerini ve yıl sonu rallilerinin olduğu dönemi işaret etmekte. Ancak hem dünyadaki gelişmiş ülkelerin performansına baktığımızda hem hisse senetlerinin son dönemdeki biraz önce de bahsetmeye çalışmıştık. Neredeyse 7. haftada Borsa İstanbul'un 73.500'ten itibaren başladığı yükselişi %15'leri buldu. Dolayısıyla direnç bölgelerinde olduğumuzu söyleyebiliriz. Büyümelerin ve birçok ekonomik makro göstergenin çok da iyi olmadığı, dünyada olmadığını, Türkiye en azından bu ortalamaların üzerinde seyrettiği bir ülke, öyle bir durumdayız. Ama önemli dirençlerde olduğumuzu düşündüğümüz noktada bu sene belki geçmiş yıllardaki Aralık ayı pozitif performansının sırf bizde değil tüm dünyada oluşma ihtimali sanki biraz daha zayıf gibi gözüküyor. Çünkü faizler tarafına geldiğimizde faizlerde bir dip süreci, doların da açıkçası dolar endeksi tarafına baktığımızda 30 yıllık bir düşüş trendini kırıp yukarı yönde son 4,5 yılında en yüksek seviyesine ulaştığı bir noktadayız. Yani dolara talebin olduğu bir dönemde açıkçası hisse senetlerinin çok da kısa vadede hatta orta vadeye yönelik de benim kanaatimce fazla potansiyeli olmadığı yönünde.
Hemen bu noktada doları sormak isterim. Şimdi son 6 haftalık performansına baktığımızda Türk lirası güçlendi.
Evet.
Yaklaşık %5 olarak hesaplandı bu ama dolarda ibre tersine dönüyor mu? Yine Aralık ayı için dolara dönük olarak ne söylersiniz?
Evet, ifade etmiş olduğumuz gibi aslında Gülşen Hanım son 1,5 aylık hatta 7 haftalık tabloya baktığımızda TL'nin %3.4 prim yaptığı bir süreç görüyoruz. Ama gelinen noktaları itibariyle özellikle Temmuz ayındaki 2.08, 2.09 seviyesinden başlayan bir yükselen trend hareketi var. Bu trend hareketinin bundan 2 gün önce 2.21.80, 2.22'lere geldiği bir önemli destek noktalarıydı ve buradan bir tekrar tepki hareketi içinde olduğunu görüyoruz. Bunun anlamı en azından önümüzdeki günlerde bu trendin üzerinde kalabildiği takdirde 2.25, 2.28'leri belki görebileceğimiz bir süreç görebiliriz Aralık ayı içinde. Hatta 2.28'in üzerini test etmek isteyen bir süreç görebiliriz. Çünkü doların dünyadaki bu performansı hem gelişmiş ülke hem gelişmekte olan ülkeler tarafında yerel para birimlerinin değer zayıflamasına neden oluyor.
XTB Menkul Değerler Strateji Araştırma Birim Müdürü Halil Reçber'le konuştuk. Çok teşekkür ediyoruz değerli katkılarınız için. Yatırımcı için Aralık ayı stratejileri aldık. Hem hisse senedi piyasası hem de dolar cephesi için. Piyasalarsa bugün gözünü kulağını 15.30'da Amerika Birleşik Devletleri'nden gelecek büyüme rakamlarına çevirdi. Her ne kadar az önce Halil Reçber'in de altını çizdiği gibi yıl sonuna doğru hisse senedi piyasası hareketlense ve yukarı çıksa da elbette Amerikan verileri ve bu Amerikan verileri doğrultusunda Amerikan Merkez Bankası Fed'in atacağı adımlarda kritik önem taşıyor diyelim. Ve hemen Türkiye'de günün öne çıkan başlıklarıyla devam edelim. Türkiye ticaretini artırmak için serbest ticaret ağını